Evet, selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün stor perde yıkıyoruz. Ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Geniş bir alan ihtiyacımız olan bulaşık süngeri, fırça da olabilir. Biraz Domestos'ta bekleteceğiz. 1-2 saat. Ondan sonra bulaşık sabunu olur, Arap sabunu olur. Onunla bir güzel köpüklüyoruz. Süngerle fırçalıyoruz. Domestos'ta beklediği zaman kirini bırakıyor. Çok da temiz oluyor. Ve oraya buraya vermenize gerek yok. Banyonuz genişse, kapı önü varsa balkon, serip yıkayabilirsiniz. Birkaç defa sabunlayın. Durulayın, sabunlayın, durulayın. Ya bir zarar da görmüyor yani. Hiçbir zararı yok. Sadece ihtiyacımız olan geniş bir alan. Bol bol köpükleyin. Köpüklendirin. Birkaç defa yapın onu. Katlayıp alt üst edin. Gayet temiz oluyor yani. Durulayın, bir daha yapın. Aynı şeyi bir daha yapın. Sonra yüksek bir yere asın. Yani banyonuzun camını asarsanız orada düşekabın başlığıyla durulayın. Tertemiz olur, göreceksiniz. Bir yarım saat zamanınızı alır. Çok zamanınızı almaz.
Ve bir ön yıkama yapmıştım banyoda. Beklettim. Bir iki saat beklettim. Sabunun içinde. Biraz Domestos koymuştum. Ondan sonra buraya serdim dedim. Bir de siz görün bakalım. Yani korkulacak bir şey yok. Çok güzel ve temiz olur. Kendiniz yıkadığınız için. Ya içinize daha bir güzel siner. Hem yıkanması kolay. Tabii benimki biraz ufak. Cama göre kestiğimiz için kapı için bu. Kapı camı için. Mis gibi oldu. İçinizdeki kirleri atın. İçiniz rahatlar yani. Oh, mis gibi oldu. Şimdi camı asıyorum yüksek bir yere. Düş başlığıyla bir güzel duruluyorum. 2 saat sonra kuruyor zaten. Kapınızı asabilirsiniz. Uzun zaman beklemenize gerek yok. Kurudu, taktım, mis gibi duruyor. Bak, içeri karanlık halde.